Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle bu kez hayal edemiyorum, odaklanamıyorum ya da gözümde canlandıramıyorum diyen sizler için paylaşacağım. Yapacağımız çalışmada tamamen fiziksel, yani gözleriniz açık olacak, bilinçli bir şekilde bilinçaltımıza bir takım mesajlar göndereceğiz. Yazmanın bilinçaltına çok büyük etkisi olduğunu artık biliyoruz. Yazmayla ilgili bir çalışma olacak. Sembolik bir çalışma olacak. Çünkü biz unutmayın, zihin, beden ve ruh uyumundan bahsediyoruz. Hayatımızda istediğimiz bir hayatı oluşturmak için bu üçünün uyumu çok önemli. Yani zihin ve ruh demiyoruz bakın. Sadece odaklanmak, sadece hayal gücüyle yapılabilen bir çalışma değil bunlar. Hayatımızın her alanında fiziksel bir gerçeklik içinde yaşadığımıza göre, her şeyi de fiziksel olarak deneyimlediğimize göre bu çalışmanın da etkisi bilinçaltınıza çok çok büyük olacak. Şimdi ben çalışmayı size anlatacağım. Öncelikle 5 adet A4 kağıdı bulundurmanız gerekiyor. Bir de kaleminiz olsun elinizde. Kurşun kalem, tükenmez kalem hiç önemli değil. A4 kağıdı olması da önemli değil. Kağıdın boyutu önemli değil bakın. Ben sadece rahat bir şekilde yazacağınız bir kağıttan bahsediyorum. Şimdi <clears throat> kendinize sakin bir yer seçin. Tabii ki rahatlamanız çok önemli. Yani illaki meditasyon çalışmalarından önce rahatlamanız diye bir kural yok. Her zaman rahatlamanız gerekiyor. Yani bedenimizin o kaslarımızın kasılması, bedenimizin artık biraz o gerginlikten kurtulması gerekir. Sakin bir yer seçin kendinize. Bir A4 kağıdını alıyorsunuz. Öncelikle buna bir bir şu an içinde bulunduğunuz koşullara bağlı hedefinizi neden gerçekleştiremiyorsunuz? Önündeki engeller nedir? Endişeleriniz, kaygılarınız nedir? Yazmanızı istiyorum. Tabii bunları çok uzun cümleler halinde yazmayın. Kısa ve net tutun. Daha önce de hep bu konuda bilgiler paylaştım sizle. Kısa ve net olmalı. Şimdi bunları yazdınız. Korkularınız, endişeleriniz, önünüzdeki engeller nedir? Bir bir yazdınız.
Bitirin. Kağıdın devamına ona göre ayarlayın kağıdınızı. O yüzden dedim hani ölçü önemli değil. Kendinize göre kaç tane yazacaksınız. Bir kez daha yazın. Şimdi bakın burada aynı kağıt, kağıdın arkası, önü hiç önemli değil. Bir kez daha yazın. Kağıt bittiğinde üçüncü kez bir daha yazacaksınız. Arka tarafına geçebilirsiniz. Veya başka bir kağıda yazabilirsiniz. Bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor bakın. Tamam, üç kez yazmanızı istiyorum. Aynı cümleleri. Sorun, problem, endişe, kaygı neyse kağıda döküyorsunuz. Şimdi ayrı bir kağıt kullanmanız lazım. Şimdi üçünü bir kağıda yazdınız veya üç ayrı kağıda yazdınız. Bu size bağlı. Diyelim ki kağıt israf etmeyelim. Tek bir kağıda yazdık. Üç kez. Diğer bir kağıda sembolik bir görüntü isteyin bilinçaltınızda. Yani kendinize şöyle sorun. Benim buraya yazdığım bu sorunlara istinaden, bunları temsilen ne çizersem hakikaten baktığımda evet ya bu sorunlarımı temsil ediyor. Çok da hoş bir görüntü değil derdiniz. Bilinçaltı gönderecektir bakın. Yaptığımız çalışmalarda bilinçaltınıza anında bir niyette bulunduğunuzda, bir soru sorduğunuzda bir şey gözünüzün önüne gelir. Hiç alakası olmayan bir şey olabilir. Göz ardı etmeyin lütfen. Zaten onu olmasını istiyoruz. Bilinçli bir şekilde onlara bir şey uydurmanızı istemiyoruz. Bir anda gelecek olan alakasız bir görüntü en etkili görüntülerden biridir. Onu da söyleyeyim. Onu da kaba taslak çizin. Yani detaylı bir görüntü geldiyse kaba taslak çizin. Onun ne olduğunu bilin yeter. Şimdi elinizde sorunlarla ilgili yazdıklarınız ve sorunlarınızı temsil eden bir kağıt var. Sembolik bir görüntü. Önce sorunlarınızı yazdığınız kağıdı bir bir yırtın. Ufacık, un ufak yapın onları. Bir böyle küçük çöp torbasına iyice küçücük yırtıp atın. Yakmanızı istemiyorum çünkü yakmak evinizde bir sorun teşkil edebilir, bir problem olabilir. Yırtmanız yeterli. Sembolik görüntüyü karşınıza alın. Önce bir görüntüye bakın. Ardından kağıdı döndürün. Görüntü arka tarafta kalsın. Kıvırın ve bir bir ufacık ufacık yırtarak çöpe atın.
Şimdi gelelim diğer kağıda. Elinizde dediğim gibi kağıt sayısı aslında çok da önemli değil. Bu kez A4 kağıdına dileğiniz ne, hayaliniz ne, kim olmak istiyorsunuz, şu anki şartlardan kurtulup nasıl bir hayat oluşturmak istiyorsunuz? Kimler etrafınızda olsun, onunla ilgili hedefinizi yazın lütfen. Planınız ne? Şu andan itibaren. Şu anki koşullara bağlı, geçmiş deneyimlerinize bağlı, yaşamış olduğunuz bir takım şartlanmalara bağlı kurmayın hayalinizi. Ne kalbinizden ne geliyorsa. Sınırlar koymayın ama ben bunu yapamam ki, acaba ya çok mu işte zor bir şey istiyorum. Bunları geçin lütfen. Sınırsız hayalinizi yazın. Aynı kağıda ya da farklı kağıda. Bakın bu kağıt olayına çok takılmayın. O yüzden hep tekrar ediyorum çünkü çok sorular geliyor bu konuda. İşte küçük yazmam gerekiyor mu? Büyük kağıda mı yazmam gerekiyor? Farklı kağıt mı alayım? Bunlarla ilgilenmeyin. Ne bulduysanız kağıt olarak. İkinci kez yazın dileğinizi. Ağır ağır detaylarını da yazın bu kez. Hani kısa ve net cümleler kurun dedim ya problemlerinizde. Bunda biraz detaylara girin. Nasıl bir hayat istiyorsunuz? Kimler olsun etrafınızda? Neler başarmak istiyorsunuz? Yazarken başarıyorum, yapıyorum, evle ilgili evimden çok memnunum, huzurluyum. Hep şu an sahip olmuşsunuz gibi yazın. Şu anki zamanda. İşte sahip olduğum hayat harika, çok huzurluyum, gelirim an be an artıyor. Yani ne yazmak istiyorsanız oraya, şimdiki zamanda ona sahip olduğunuzu dile getiriyorsunuz. Hala devam ediyor. Sahibim, hala sahibim. Bunu üç kez yapıyorsunuz. Yani kağıdın altına devam edip arkasına yazabilirsiniz. Ayrı kağıtlara yazabilirsiniz. Ama sembol olarak ayrı bir kağıt kullanmanız lazım. Şimdi onlar orada dursun. Yazdığınız hedefiniz. Sembolik olarak da bu hedefinize istinaden, bu hedefinizi temsil eden bir görüntü ne olur mesela? Ona baktığınızda sizin hayalinizin gerçekleşmiş halini size ne hatırlatır? Sembolik görüntüyü çizin oraya. A4 kağıdına.
Ve A4 kağıdına çizdiğiniz sembolik görüntüye sevdiğiniz bir renk katın. Sevdiğiniz renkler ekleyin. Renkli bir sembol olsun. Renkli bir, yani renkli kaleminiz yoksa edinin. 2-3 renk ekleyin sevdiğiniz renklerde, canlı renkler olsun ama. Ve bu kağıdı alıp sabah uyandığınız an ilk göreceğiniz yere koyun. Büyük ihtimalle tabii ki yatak odanız olacak. Uyuduğunuz oda olacak. Karşınıza koyun o sembolü. Yapıştırın duvara. Her an gözünüzün önünde olsun. Gece uyumadan önce gözünüzün önünde olsun. Sabah uyandığınız an gözünüzün önünde olsun. O bilinçaltına etki edecek ve size hayalinizi hatırlatacak. Siz istediğiniz kadar ben odaklanamıyorum, ben hayal edemiyorum, canlandıramıyorum deyin. O gözünüzde canlanacak zamanla. Bunu hayaliniz gerçekleşinceye kadar orada tutun. Bir süre vermiyorum. Yazdığınız kağıtları da bir süre yastığınızın altında tutun. Onun orada olduğunu bilin yeter gece uyumadan önce. Yastığınızın altında yastık kılıfınızın içine de koyabilirsiniz. Sizin dileğiniz, niyetiniz neyse orada dursun. Çizdiğiniz resimde karşınızda olsun lütfen. Ve hayaliniz gerçekleşinceye kadar bırakın kalsın orada. İşte sizin eseriniz, direkt ona bakıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi bu çalışmayı hayal etmede zorlanmayan arkadaşlar da yapabilir. Çok daha etkili olur. Unutmayın, tekrar edeceğim. Zihin, beden, fizikselden bahsediyorum. Ruh uyumu. Bu üçünü kullandığımızda, bu üçünün uyumu, o hani kuyumcu terazisi dediğimiz dengeye geldiğinde hayalimiz de bizim gerçeğimiz olacak. Deneyin derim arkadaşlar. Deneyin. Çünkü gerçekten odaklanmada sorun yaşıyorsanız, bu konuda problemler yaşayıp umutsuzluğa kapılmanızı istemiyorum. İşte size bir çalışma, sadece belki bir 10 dakikanızı ayıracaksınız ama sonuçlarını eminim ki en kısa zamanda göreceksiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.